Kapadokya'dan merhaba.
Merhaba. <laughs>
Klasik olsun. Merhaba telefone.
Evet, şu an yeraltı mağarasının mutfak kısmındayız. Burada da yazıyor zaten. Şurada bir görüyorsunuz tandır var. Tandır oyuğu. Dairesel şekli görebiliyorsunuz. Şuradan da hava alması için bir düz boru çekmişler. Giriş kısmının bu kadar kara olmasının sebebi burada ateşlerin yakılması. Ondan sisten dolayı buralar böyle kararmış bir durumda. Şimdi içeri girelim. Burası yeraltı köyünün, sen değil. Yeraltı köyünün <laughs> fırın kısmı. Görüyorsunuz şömine burada, havalandırma orada. Ve ahır kısmı. Burada hayvanlar bağlı kalıyor. Burada yemler konuluyor. Neden giriş yapmışlar ahırı? Biliyorsunuz ki koku falan rahatsız etmesin diye insanlar. İnsanlar burada bir hafta 10 gün falan kalıyorlar. Ondan dolayı girişi yapmışlar. Şimdi tüneller neden bu kadar küçük derseniz, tünellerin böyle küçük olmasının sebebi arkadaşlar, insanlar rahatlığa önem vermiyor. Burada düşmanlardan saklanmak için giriyorlar. Şu an kiliseye girdik. Gördüğünüz gibi burada rahip köşkü var. Bu buraya ait değil ama hani var ya, peder ve günah çıkartmaya geliyorum o kısım. Burada mihrap kısmı var. Yani onlar da mihrap denmiyorlar ama burası tam olarak kilise değil. Burada bir yaşam alanı da var. Değil mi kızlar? <laughs> Yukarıdaki yapıya bakarsanız bir haç simgesi görebilirsiniz. Değil mi Güney Bey? <laughs> Arkadaşlar artık güvenliği arttırdığımıza göre yaşam alanına gelmiş bulunmaktayız. Şuradaki kilit taşlarını görüyorsunuz. Düşmanlardan korunmak için bunları kapıya itiyorlar. Şu girişten sadece bu tarafta var. Arka tarafta yok bunlar. Açarken arka taraftan açılmıyor. Sadece buraya soktuğunuz sopalarla geri çekiliyor. Bunlar buraya nasıl getirildi derseniz getirilmedi. Burada kendileri oyuldu. Buradaki taşlardan oyulup bu hale getirildi.
Evet, şu gördüğünüz boşluklar. Duvarda boşluklar var. Bu gördüğünüz boşluklar güvercin yuvaları arkadaşlar. Hayvanlar katledilmesin diye güvercinlerini buraya getiriyorlar. Kapadokya'da aşırı sayıda güvercin var. Bunu Güvercinlik Vadisi'ne gittiğimde göreceksiniz zaten. Evet, Elif Hanım.
Merhabalar.
Elif Hanım Adana'dan bir organizasyon sorumuz.
Evet.
Bundan haberiniz var mı?
Evet efendim.
<laughs> Allah, görüyorsunuz ki Güvercinlik Tepesi'ndeyim. Kızlar ne yapıyorsunuz? Beğendiniz mi burayı?
Çok müthiş, harika ötesi.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki her zaman bu telefonlar yoktu. Neyle iletişim kuruyorlardı? Güvercinlerle. O yüzden buraya Güvercinlik Tepesi denmesinin sebebi iletişim kuşlarının çoğunun burada bulunması. Buradan Allah diyor. Aman şimdi üstümüze <laughs> zimmetli. <laughs> Biraz video.
It sound right, boy.
Evet, Instagram'da da birçok yerde gördüğünüz üzere bu nazar boncuklu ağaçlar burada. Kızların ilgi odağı. Kızlar, nasıl, beğendiniz mi burayı? Evet kızlar. <laughs> Role tekrardan giriyorum.
Başar.
Biraz önce kaydetmeyi unutmuşum. Beğendiniz mi burayı?
Hayır.
Nazar boncuklu.
Arkadaşlar, ben uyardım.
<laughs> Nazar boncuklu ağaçla fotoğraf çekildiniz mi?
Kesinlikle, zaten buraya gelen buradan çekilmeden gidemez. Yani onun için geliyorlar zaten.
Görüşürüz.
Güle güle.
Merhabalar. Güney Bey. Ne söylemek istersiniz güvercinin tepesi hakkında? Güvercinin burası tepesi, alt taraf vadisi. Doğru değil mi? Doğruysa doğru. Kızlar gidiyoruz hadi. Gezi Pol. Kızlar. Geç kaldılar. Geç kaldılar.
Evet, videoda şu an.
Evet, şu an Göreme bölgesindeyiz. Mikrofonum çok hareket edince hışırtı çıkartıyor. O yüzden sabit kalıp konuşacağım. Ondan sonra etrafı gösteririm zaten. Buraya fotoğraf çekmek için çıktık. Şu an peri bacaların bulunduğu tarafın üst tarafındayız. Gördüğünüz gibi peri bacaları bazen böyle şekil alabiliyor. Bu parmağımla gösterdiğim tarafa ön taraftan bakarsanız çocuğunu kucağında tutan bir anne figürü görebilirsiniz. Şimdi çevreyi çekeceğim. Yoruldu. Fotoğrafları da buraya eklerim.
Arkadaşlar burası Göreme Merkez. Genel olarak burayı görüyorsunuz. Acentalar, tur organizasyonu yapanlar kaplıyor. Burada ATV turları, balon turları, ata binmeler hepsini burada gelip elde edebilirsiniz. Biz şimdi yemek yemeye geldik. Görüyorsunuz bu da benim getirdiğim ekip. Beni bekliyorlar. Görüşürüz. Evet, şu an Göreme Panorama'dayız. Gel küsme gel. Gel fotoğrafını çekeceğim gel.
Tamam hadi.
<laughs> Burası bu peri bacalarının, o kaya oluşumlarının en güzel göründüğü yer. Gel hadi gel. Gel. Seviyor musun burayı?
Evet çok güzel, çok beğendim. Çok keyifli.
Manzara güzel mi?
Evet çok güzel.
<laughs>
Fotoğraf için çok güzel.
Evet, burada güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz. Eğer olur da gelirseniz şu kayayı görüyorsunuz. Oradan efsane fotoğraflar alınabiliyor. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, burası acayip güzel. Bu kaya yapılarının, oluşumların en güzel göründüğü yer burası. Böyle bir seyir tepesine gelip keyfini çıkartabilirsiniz. Biraz video. Ondan sonra da şu meşhur kalbin olduğu yer Aşıklar Vadisi'ne gideceğim. Orada görüşürüz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Mükemmelim.
Neredeyiz şu an?
Neredeyim ben? <laughs>
<laughs> Panorama.
Ne?
Panorama.
Panorama.
Göreme.
Gör. <laughs>
Evet.
I am neydi kız o? No Turkish, yes Americano. <laughs>
Evet, biraz önce Americano'ydu. Şimdi latte olmaya karar vermiş. Gel. Söyle.
Ne diyecektim? <laughs> Ben Arabistan'dan geldim.
Ben bir.
Çok güzel. Mükemmel.
Arapça konuş.
Ne diyeyim Arapça?
Bir şeyler söyle.
Söyle söyleyeyim. O kadar güzel söyleme ama <laughs> biraz.
Buralar çok güzel.
Türkiye'yiz.
<laughs> Emin misin?
Evet çok güzel dedim.
Evet gençler. Aşıklar Vadisi'ndeyim. 3 sapla birlikte. <laughs> Maalesef. Evet, burası hani şu gördüğünüz kalp, arka tarafta peri bacaları. İşte burası orası. Değil mi kardeşim? Ama sapsın. İçinde biriyle fotoğraf çekilebilir misin?
Buradan kurumuş boğazımın girmesi gerek.
Kurumuş boğazım. Yok, telif yeriz o zaman. Kurumuş boğazım sigara versin. <laughs> Evet. Şuradan görüyorsunuz. Kızlar ne haber? Bunlar da kalbin içine girecek sevgiliyi bulamamışlar. Neden burada teksin? Kalpte fotoğraf çekilmeyecek misin?
Neyse artık gitti hikaye. Biliyorum ama.
Gel. Neden kalbin içine tek giriyorsun?
Hiç kimse yok.
<laughs> Ya arkadaşlar bakmayın. Herkesin sevgilisi varmış gibi duruyor ama burada herkes sap. Gelin Kapadokya otobüslerinin önünü kesin. %90 sap. Alın. Sap. Alın. Aynı anda söyleyin. Alın.
Sap.
<laughs> Ya başka şey yok mu ya? Kızlar yok mu ya? Şey yapalım, takılalım. Tamam, gördün mü? Yok, onlar bizden değil. Neyse ben biraz burayı çekeceğim, sonra birini bulursam takılırız yine. Hani size saplardan bahsediyordum da. İşte buradalar arkadaşlar.
Ölümüne sapız be. Ölümüne
Ölümüne saplar bunlar.
Tiplerin fotoğraflarını çektik ve şu an oturuyoruz.
Bakın. Şu masada 8 tane kız var. Bir sevgilim var diyor. Doğru mu? Evli misin?
Bir de evlenecek.
Senin sevgilin mi var? Çık masadan. Sevgilin nerede? Abi. Başka sevgilisi olan var mı? Karıyı almayacağım.
Yok.
Arkadaşlar neden sapsın?
Gururlu. Bilmiyorum.
Neden sapsın?
Adam vardı da biz mi çıkmadık be?
Adam
O da var.
Neden sapsınız arkadaşlar?
Çünkü çok akıllıyım.
Neden sapsın?
Böyle daha rahat.
Neden sapsın?
Çünkü ben de çok akıllıyım. Gerçekten akıllıyım.
<laughs>
Zirve tek konuşmak istemiyorum.
Kızlar neden yalnızsın? Buraya neden yalnız geldin?
Ablamla geldim. <laughs> Çok mutluyum ablamla
Ablanla hayır. Abla.
Efendim.
geldiğim için.
Neden?
Kardeşime gezdirmek istedim o yüzden.
Hayır, neden yalnız geldin Aşıklar Tepesi'ne?
Kardeşime geldim işte.
Aşıklar Tepesi'ne neden yalnız geldin?
İşte.
Kızlar, buradan bu videoyu gören erkeklere <laughs> ne demek istersiniz?
Çünkü onlar bizi hak etmedi.
Yine de bir el sallayın. Belki bir yakışıklı makışıklı işi gücü olan.
Taliplerimi bekliyoruz.
Taliplerini bekliyor. Bekliyor.
Hayır, ben beklemiyorum.
Beklemiyor. Bu daha ufak.
Bence bunu baştan.
Bakmayın siz buna.
Niye?
Belki birini daha... <laughs> Neyse saplardan bu kadar arkadaşlar. Bakma, 1,5 yıllık sevgilisi varmış, hala artist artist takılıyor. Niye tek geldin?
Çalışıyor çünkü.
İzin alamadı mı?
Ne alakası var? Kendi fabrikası çocuğun.
Evet, sap gelenlere devam ediyoruz.
Aşklar Vadisi'ne neden sap geldiniz? Soru.
Sevgilimi getirmek istemedim.
Sevgilin var mı?
Var.
Ben de getirmek istemedim çünkü benim de sevgilim var. Benim de var.
Siz sap değilsiniz o zaman. Ama sen sapsın.
Hayır, o da değil aslında.
Aa, çocuğu kabullenmek istemedi o zaman gerçekten de sap.
Hayır, daha tam sevgili değiller.
Tam sevgili değillermiş. Bu ilişki biraz karışık. Fikir verebilirsiniz arkadaşa. Instagram hesabı.
İlk aşaması şöyle. Aşağıdan şöyle avuç içiyle hafifçe sıkıştırıyoruz yukarıya. Yukarıdan aşağı çamurun yüzeyini düzeltiyoruz. Buyurun.
Ay sonra ne yapacağım? Ama nasıl şekil vereceğim?
Kül tablasını yap işte hadi.
Nisa ne yapıyorsun? Nisa ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Nisa? Bir daha söyle, duymadılar. Zor. Zor. Değerli misafirler. Nisa'dan hemen bir şeyler beklemeyin yani. 5 yılda yetişiyor, 6 yılda yetişiyor bir usta. İşaret parmağınla tepesine, oraya değil. Tepesine bastırıyorsun. Ha şu parmaktaki estetiğe bir bak ya. Ya 40 yıllık çömlekçi gibi, helal olsun. Şöyle dik tut parmağını. Estetik yap dedim ya. Parmaklarını çevirme. Elini ıslat. Şöyle bak. Güzel. İşaret parmağı. Şimdi iki parmak. Burada mısın Nisa?
Benim parmağım o kadar büyük değil ama.
O yüzden iki parmak zaten. Diğer elini de kenarından tut. Bastır aşağı doğru. Çok bastırma.
Ne aldınız?
Magnet alıyorum.
Ne? Magnet mi? Şu güzelmiş, şunu al.
Yeşil.
Kızlar ne alıyorsunuz?
Magnet. Şöyle değil mi? Bir morlu alayım, iki tane alayım.
Bu çirkin. Al.
Çirkin mi? Sen Sen Niye buraya Ne?
Şaka yaptım. Ne? Ne? Kalbim.
Ne?
Sen ne alıyorsun? Bilmiyorum.
Arkadaşımla konuşuyorum.
Abi biz de ünlü olmak istiyoruz kardeşimle. Bizi de çeker misin? Ünlü olmak istiyoruz.
Evet.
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 İlk orta lise 1972'den başlıyorum. Sonra sen devam ediyorsun. Yakışıklı, çok yakışıklıymışım bu arada. Biraz da pislik yapalım. Asıl adın ne senin yavrum?
Neyse yakışıklı abi ya.
<laughs> Yok, fena değil.
<laughs> Bu ne? Dur.
Ama omuzları çok geniş filan.
Çok boyu da çok uzun aslında. Kameranın orada durduğuna bakmayın.
Ya da kendisi çok kısa.
Şekerim çekiyorsan daha rahat bir kıyafetler falan giyelim. <laughs> Kapadokya'dan merhaba.
Merhaba. <laughs>
Klasik olsun. Merhaba telefone.
Efsane ürünler sizlerle.
Güle güle.
Çin'deki park. <laughs>
Merhaba, ne istiyorsun?
Fotoğrafları görmek istiyorum.
Satıyorum.
Tek başıma kendim aldım, tek başıma kendim taktım, girmesinler havaya.
Hayır.
Bunları paylaşıyor.
Evet, merhaba. Tut. Bir saniye.
Aa, burada tek taş varmış.
<laughs> Evleniyor musun?
Şunun güzelliğine bak. Teklif
Yani niye bu kadar
Ver.
ediyorum.
dipten çekiyorsun ki?
Evlenir misin?
Belki sivilcelerimiz var. Belki kötü çıkacak.
Bana ne? Teklif ediyorum.
<laughs> Tabii ki.
Otobüsüme biner misin?
Evet.
120 liraymış.
Nerede para?
120 liraymış.
İnan beni çok mutlu etti.
120 euro. Ben de çok mutlu oldum. Şu anki bahtiyarlığımı nasıl anlatacağım?
Artık böyle fotoğraf atar mısın?
Alnım kaşınıyor, saçım kaşınıyor. Dur düzelteyim.
Aynen, aynen.
Sıcak bir de. Uçacak şimdi <laughs> bol geldi.
Dikkat et. Tamam artık belalımsın.
Tamam. Ya güldük eğlendik.
Dikkat et hareketlerine, tamam mı?
Tamamdır. Helalimsin sen de benim bu saatten.
Helalim.
<laughs> Yiğidim benim, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ne içiyorsun?
Elma suyu. İlaç yapmadılarsa çay mı su mu ne zıkkımsa.
Elma çayı. Dur.
Dur.
Kendini tehlikeye atma.
Önce sen iç o zaman.
Şuradan bir tane alayım.
<laughs>
Yo, ben içmeyeceğim ki.
Ay, ekşiymiş.
Değil, senin ağzının tadı gitmiş.
3 tane içtim belki ondandır.
<laughs>
Olsa daha iyi olurdu ama neyse.
Kızlar o zaman.
Cheers.
Cheers, cheers, cheers. Sen ufaksın daha içme.
Şimdi karşımızda tam otobüsün önüne doğru bakın. Biraz sonra sol tarafınızda kalacak. Bu Dervent Vadisi'nin diğer bir ismi Hayal Vadisi olarak da geçiyor ismi bölge insan tarafından. Gönül ister ki buraya şaraplarınızı için öyle gelin. Hayal gücünüz daha yükseliyor. Şimdi iyice yavaşlayacağım. Tam solunuzda Dervent Vadisi'nde bakın deve şekli. Buradan yavaş yavaş geçiyorum arkadaşlar. Sağınıza bakın şimdi. Sağ taraf bakın bir Napolyon şapkası var. Hemen ağacın üstünde. Sağ taraf tam sağınızda Napolyon şapkası. Onun üstünde bir ördek, anne ördek sanki küçük ördeği yemliyormuş gibi, ağzından besliyormuş gibi. Görüyor musunuz? Sağ tarafınızda. Ve benim Kapadokya'daki en çok hoşuma giden şekil. Şimdi herkes sola odaklansın. Sol tarafa odaklanın. Şu büyük kavak ağacının tam arkasına bakacağız. Dans eden bir çift göreceğiz el ele. Kavak ağacının tam arkasında arkadaşlar. Gördük mü? Gerçekten inanması zor. Tamamen insana değmeden. Bakın dans eden bir çift. Şimdi çok daha net.
Şarap içmen lazım sen.
Gidiyoruz. Kapadokya'yı bitirdik.
Çok şükür.
Çok şükür, Allah'a şükür. Bugün biraz fazla gezdik. Turu biraz uzatmışız. En son 4 ay önce falan çıktım. Biraz uzamış tur. En son şarap evine geldik. Şu aşağıda Asmalı Konak var bilirsiniz. Hani şu bir dizi vardı, neydi? Asmalı Konak. İşte o dizinin çekildiği yer burası. Şimdi en son şarap evinden birkaç görüntü, bir de Asmalı Konak'ın birkaç görüntüsünü koyacağım. Bitireceğim. Başka videoda görüşürüz. Şarapçılar.
Sıradan hakkına.
Şarapçılar.
Ben Yeşilaycıyım, Yeşilaycıyım.
Şarapçılar. Şarapçılar.
Dur aşkım. Şey, öküz gözü boğaz keremi kalıcı karası mı? Hangisi? Bu mu?
Aynen.
Tamam.
O pinti mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır, ben alkol kullanmıyorum. O yüzden kafaya göre seçtim.
Yeşilaycı, köfte.
Köfte mi?
O yüzden mi çekiyorsun?
Ben çekme.
Bak, bak şimdi.
Alışkınım.